Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan. Bugün sizlerle Battleground 3. bölümde Duo'da Apollon'la beraberiz.
Jag förstår. Alltså jag är finlandssvensk.
Uçaktan 10.000 fitten konuşuyor kaptanınız.
Så kanske inte förstår vad jag säger när jag är finlandssvensk.
Bugün sizlerle adam öldürmecelerde devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bugün akşam saat 7'de yayın var. Yayında da Battleground oynarız, LoL'de oynarız. Bugün LoL videosu atamayacak, Battleground atacak ve let's go.
Ja, okej. Jag vet inte.
Kanki nereye gidiyoruz? Nereye uçuyoruz? Haritaya bak.
Şeye gidelim, yapboza gidelim mi?
Olur. İşaretleyeyim.
Hadi uç. Piu. Yapboza varamayacağız ama olsun. Bakayım.
Vardığı kadar kanki.
Gittiği yere kadar Apollo, sürdüğü yere kadar.
Yani uçaktan hızlı uçarım Sergen biliyorsun.
İlk başlarda ufak droplar oluyor. Daha oyunun şeyi gelmedi. Yarın bir patch gelecek diyorlar. FPS'i düzeltmek adına filan, yeni silah filan diyorlar. Bakalım abi neler gelecek, biz de göreceğiz. Takipteyiz zaten. Battleground bildiğiniz üzere şu an çok revaçta ve çok güzel bir oyun. Steam'de 69 liraya Pearl Digital farkıyla alabilirsin. Pearldigital.com'dan sponsorumuz olan, orada da satılıyor. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler.
Bana yemek geldi. Sergen ben galiba buraya kadar uçabiliyorum ya daha.
Ben de buraya kadar uçtum zaten.
Bu şehri boş ver. Şehirde bizim işimiz olmaz. Bırak. Şey yapalım.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Yemek geldi ya. Allah'ın cezası yemek. Niye zamanında geldi? Bekle.
Oğlum nereye iniyorsun ya? Evet, Apollon'la oyuna girmenin delirmeceler kısmında bugün yine deliriyoruz. W'yu arada bırakırsan daha hızlı iniyormuş efekti gibi oluyor. Hani böyle bir anda salıyorsun, yere doğru daha çok yaklaşıyor gibi oluyor. <clears throat> Bilmiyorum. Uçaktan inerken W arda arda basınca da herhalde hızlı iniyor muhabbeti var ama pek inanmadım ben ona. Olmuyor sanki. Ben direkt şurayı lootlamayı düşünüyorum. Buraya gelen giden var mı? Bilmiyorum. Varsa da çatışacağız. Şimdi abi direkt aslında yapboza gitmek çok mantıklı. Biz oraya Tokilere yapboz diyoruz. Biz öyle alıştık. Tepeden bakınca yapboz parçasına benziyor ya. Öyle dedik, ağzımızda öyle çıkınca. Öyle oldu. Mesela M4 M16 A4'e biz Süleyman diyoruz. M4 16'ya da Hakkı diyorum ben. Bunlar alışacak zamanla. Bunlar olacak şeyler. Zamanla alışacağız. Bir AK şarjörü alırız.
Kanki geldim, ne yaptın?
Ben geldim evin birine. Looting'ime başladım Apollo.
Ben loot'a gireyim. Sen lootla kanki. Bana da item falan verirsen hoş olur.
Tabi tabi tabi. Ben de diyordum Apollon gelse de bir item verse. Ya sığır mısın oğlum? Çabuk hadi çabuk. Biri miri gelir, ben şu tabancayı.
Allah düştüm aşağıya. Araba var mı araba?
Ha var Apollo. <laughs> Araba bekliyordu bizi kapının önünde zaten. Özel daha anca başladım oğlum.
Sen orayı lootladın mı? Sen orayı lootla hepsini kanki. Şu yan taraftaki yerlere gidiyorum ben. Hemen yakında.
Tamam hadi.
Oraya gel.
Ölme ama, tamam mı?
Ben ölmem. Apollon ne burada?
Tamam Apollo. Ama ölme, tamam mı? <laughs> Never die da ölme yani.
Bilmiyorum kanki.
Fiçu. Fiçu.
Hani şu sniper'lı adam bize nereden sıktığını bilmediğimiz yerdeyim ben şu an. Buggy'yi alıp ikimizi de öldürttüğüm yer var ya.
<laughs> Apollon'la delirmece.
Orada.
Oh pompik. Tamam. Ben gene silahımı buldum sayılır. At abi bunları. Abi bu pompalı bence çok güçlü. İkili olduğu için löpçülönk diye tek atabiliyor. Otopompik o kadar güçlü değil arkadaşlar.
İkisini birden sıkma.
Tek atmada biraz sıkıntılı. Çelik yelek falan varsa tek atamıyor. Ama bunlar çelik yeleğe de tek atabiliyor gibi gibi şeyler var. Ben pompimle gezerim. Mutlu mesut bir şekilde. Ben iki seviye bir kask buldum mu kafam rahat ondan sonra.
Mutlu musun? Mesut musun?
Oy, Kar 98 mi? Ne diyorsun?
Ay bana ver, bana ver. Bırak sen onları sana.
Tabii. Sana veriyorum canım.
Yaramaz onlar. Aha.
Veriyorum. <clears throat> Charger takalım. Ben buradan atlasam canım azalır mı?
Abi.
Ha tamam, şurada şey var. Çatı varmış. Oğlum bilmiyorum, Kar 98 buldum. Daha ikinci evdeyim yani ben. Şurayı lootlamadım ben ya.
Senin kar 98'e niye işim olmaz? Niye sen temiz adamsın? Temiz bir çocuğa benziyorsun.
Anam AK'de buldum. Kız bir gül. Ay 3.
İyi, bütün silahlar herhalde o.
seviye çelik yelek mi? Apollon buranın loot'u maşallah kardeşim yani, anladın mı?
Ölümsüzlük. Ölümsüzlük gami ha Sergen. O ne oğlum sen ne? Burada niye bir şey yok abi?
Ha ben Pompi'yi satıyorum.
Birinci seviye çelik yelek çıkıyor. Ben açıyorum onu. Birinci seviye çelik.
Pompi'yi sattım. AK'yi alacağım.
Pompik var, gerek yok.
Ayak sesi mi duydum ben? İnşallah yanlış duymuşumdur. İnşallah sağırımdır.
Ben burayı yine <laughs> İnşallah kulağım yoktur.
Çünkü çok erken daha.
Oo, 4x mi? Ver bakayım.
Ben şunu otomatiğe çekeyim de.
Red Bull da ver.
<clears throat> Baskın neyin yerse haberimiz olsun. Ne bandaj. Gerek yok. Oğlum bir çanta ver la. Çanta ver de sırtımıza bir şeyler geçirek. <clears throat> La hiçbir şey alacak yerim yok. Çantam yok. La çanta verin. Aa verdi.
Benim çantam var da alacak bir şey bulamıyorum <laughs> Sergen.
<laughs> Allah ben tamam mı Apollo? Ben AK ve Kar 98'de bu el oynarım. Benim için tamam.
Aa, iki tane şey buldum. 4x buldum.
İyi güzel. Kar 98'e çakarım.
Ha, ikinci seviye çelik yelek.
Anam Scar buldum ya.
İkinci seviye var.
Üf, her yer silah ya. Anam bir tane.
La burada niye silah yok lan? Yemin olsun silah yok ya.
Cenabet ayağınla iniyorsun oraya. Sonra niye burada silah ya?
Ben buraya inmedim.
Olmaz tabii.
Ben buraya yürüdüm yürüdüm.
Yürüdün daha kötü işte. İnseydin bari direkt.
Aramıyorum, Allah belasını versin ya.
Bana gelip Scar'ını alabilirsin.
Oraya koşamam ben.
El aleme sıkarsın.
Belki şuralar.
<laughs>
Ama bombalıyorlar.
Ne kadar kötü bir espri. Allah'ım ya.
Oğlum her yerde ikinci seviye çelik yelek var lan.
Allah bende 3 var.
İkinci seviye kask, çelik yelek. Ne kaskı lan?
İkinci seviye kask varsa aslında ben alabilirim. Ben burayı bitirdim mi ya?
Var bu.
Ben burayı bitirdim Apollo. İçin dışını bitirdim ben buranın.
<clears throat> Orayı bitirdiysen gel buraya.
Şu arkadaki bir ev var.
Ben de buraya.
Oraya bakmadım. Bak burası.
Belki orada AVM vardır.
Belki burada. He, loot'tan çıkıyor sadece. Güzel. Benim olduğum yerin bombalanması. Ve alelacele yakalanma.
Ve benim olduğum yeri bura bombalanıyor. Öleceğim Sergin.
Abi ben o zaman bekleyeyim ya. Şimdi koşarım, kafama bomba düşer kesin ya. Bu şansla. Ben bekliyorum abi. Şimdi <clears throat> 15 bandaj, bir yardım kiti, bir enerji. Asılı tutamaç işimi görmez şu an. Şunu da ver madem, 20 olsun. Hadi kardeşim patla da gidelim. Ben şuradan adam keseyim bari. Dur bakayım kar 98'i.
Daha yapbozluluk diyeceğiz oğlum ya. Oo Sergin. Böyle bu kadar yavaş devam edersen.
Ya oğlum o kadar loot'la uğraşmayız ya.
Ne?
O kadar loot'la uğraşmayız. Ay tam ortadayız Apollo. Ulan acaba yapboza gelip pussak mı lan?
Olabilir. Pusarak oyun nasıl kazanılır arkadaşlar? Şimdi birazdan kaptanla size örneğini göstereceğiz.
Şimdi.
Bombalansın çık direkt. Ben burayı lootladım.
Ben de bitirdim burayı da. Sana şarjör alayım mı?
Var var benim her şeyim.
Okey. Hadi bit artık. Bit. Bit de gidelim. Hadi. Hadi.
Şimdi ben çıkacağım, son bomba üstüme düşecek bak.
Heh tamam. Bit. <clears throat> Otomatik koşmaya alayım. Apollo bana bir kask bul ikinci seviye. Nerede gördün sen onu?
Sanki burada her yerde var, gel.
Her yerde değil bana.
Nereye girsen?
Bir yerde göster alayım.
Vallahi hatırlamıyorum. Nereye girsen ikinci seviye kanki. Ama bilmiyorum hani şu an hangi evde olduğumu. Bir süre ev girdim çıktım.
Etrafa bakıyorum. Alt tuşuna basılı tutarak bakıyorum arkadaşlar etrafa.
Bir soran olmuş geçen videoda abi etrafına nasıl bakıyorsun diye. Böyle bakıyorum.
Sorandan ziyade hayır, ben bilgilendirme açısından diyorum. Hani la buraya girdim ben, kask var mı burada? Oğlum bu ne, iki seviye şey var, çelik yelek.
Bak işte ya.
Heh buldum.
Her yerde var.
Oğlum biraz el bombası
Ben sisciyim kanki.
Sis de çok.
Ben smokçuyum.
Bende iki el bombası iki sis var. Bana bir 4x at bakayım.
Dur.
Bak bak el bombasını bırakmış. Ver lan. Ben adam uçururum bunu.
Burayı lootladık zaten.
Versene oğlum 4x.
Al bir tane 4x atıyorum, bir tane hola atıyorum. Dikey tutamaç ihtiyacım varsa vereyim.
Yok. Ona gerek yok.
7.62 istiyorsan al.
Ver. Tamam ben başka bir şeye ihtiyacım yok.
Yürü.
Sen ne buldun lan?
Nasıl ne oldu?
Silah olarak ne var sende?
M16 A4.
Yap bu. Aa, buggy var lan. Şimdi ortalama bura nereye kapanır ya? Onu da düşünmemiz lazım. Ve burada kesin çatışmaya gireriz diye düşünüyorum Apollo.
Kanki biz burayı lootlayıp bekleyeceğiz hani.
Burada beklemek bilmiyorum. Ya çok sıkıcı olur oğlum o zaman da ya. Ben gariyim, ben adam vuramam diyorsan tamam bekleyelim.
Olmaz o. Ben karıyım, ben adam vuramam.
Ya ses çıkar. Yani geldiğimiz hiç belli olmasın Apollo.
Burada kimse yok kanki.
Evet.
Bu tu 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 tu.
Bir dakika sonra öldüler.
Bak hiç lootlanmamış görüyor musun? Bebek gibi herif.
Diğer kapıdan gireyim bari. Ya da diğer evi lootlayayım ben direkt ya. Sen burayı komple lootla. Ya benim lootluk bir şeyim yok ki. Ben artık her şeyi tamam ben. Ben okeyim ya. Ama şey medik müdik varsa alırız aslında.
Medik müdik.
Medik.
Aha painkiller.
Oğlum bizim gittiğimiz yerleri mi bombalıyorlar <laughs> sadece, bu ne ya?
Peki buralara herhalde buralara gitmeyin mi arkadaşlarım diyorlar. Ne yapayım? Oğlum 3 tane enerji içeceği, 2 tane painkiller.
Ben de onlar biraz sıkıntı, onları alırım senden bir daha.
Ne yapıyorsun?
Otopompik.
Bir tane daha 4x ver.
AK. Oy.
Şimdi 4x oldu anasını.
Ben bu el mermi sıkıntısı hiç çekmeyeceğim Apollo. Daha da almam herhalde. Yeter artık. Güzel.
Çantaya ne gördüysem alıyorum. Hani millet girdi mi lootlayamasın diye kanki. Nasıl bencilim? Bu da benim bencil stilim.
Bu da seni serseri serbest stilin Apollo.
Serbest, serseri serbest bencil stilim.
Esere, esere, esere. <laughs> Ya
Oğlum 3. seviye kas sandım değilmiş ya.
keskin nişancı şeyi bulursan haber et.
Heyecanlandım. Buldum bir tane kesin bir şey.
Allah
Ama senin silah olmuyor.
Şeye mi? SKS için falan şarjör.
Hı hı. SKS için şarjör.
Ya bu susturucuların biri düzgün bir şey için olsa. Alev gizleyici güzel. Oha. Kardeş ne yapıyorsunuz ya? Kardeş ne yapıyorsun? Kafama geliyordu.
Ne lan?
Orayı da lootladık. Evet Apollo, 43 kişi hayatta. İyi, painkiller.
Daha ölmedik. Allah'ıma çok şükür.
Painkiller. Oğlum bu ne, her yerde M16. Süleyman var her yerde ya. Apollo.
Burada da. Oğlum buna gerek yok. Bunu silah vereyim.
Buraya boncuk boncuk Süleyman bırakmışlar.
Var mı 8x yok.
Painkiller. Ne? Charger.
8x bulursam vereyim mi?
8x olabilir. Niye olmasın?
Çok uzaktaki bir rakibi.
Ama önce abi ben.
Keskin bir nişancı gibi. 2,5 kilometreden adam öldürmüşlüğüm var Apollo.
Uy ne buldum lan? Aha M416 ver bunu. Bunu at abi, buna yaramaz.
Gördüm. Şu an ben de çatıdayım. Seni görüyorum. Ben çatıdan adam mı indirmeyi denesem ya da beni indirirler mi acaba? Aklımdaki bazı sorular. Şöyle bir göz gezdireyim mi? Çok göstermeden. Fıpçık diye kafama yiyormuşum bir de, ne gülerim ha. Gülmem aslında, ağlarım.
Aa, aşağı düştü. Aşağı düştü. Kanki evden hızlı iniş taktiği buldum Sergen.
Şey.
Çatıdan en baştan orta yere atlıyorum. Oradan sonra da yere atlıyorum kanki. Hiç böyle merdivenden inip uğraşı yok.
Tamam. Ben etrafı gözlüyorum şu an ya. Oğlum çok da loot'a şey yapma ya artık. Tamam. Looting mi izleteceğiz adamlara?
Ne?
Biraz adam adam vurak.
Kanki adam yok.
Kardeş adam var mı?
Yok kanki.
Bana mekam ver. Karşıdaki evler de lootlanmamış. Oğlum bu taraflara kimse gelmedi mi ya? Burada yalnız başımızayız. Üniversitede adam var mı? Orada da yok galiba.
Yok kimse kanki.
Burada belli olmuyor ki girip girilmedi. Neyse ben bir dahaki eve geçeyim bari, belki bir şeyler bir şeyler buluruz. Ver hakem geri ver.
Belki bir şeyler çıkar.
Belki küçük sürprizler vardır. <clears throat> Şimdi ne buldun gene?
Aha. Yardım kiti. İlk defa çıktı ya kanki, çok sevindim.
Bayağı şey buldum. Sübhanallah, ilk defa görenler beğensin.
Bak kaç tane şimdi boostum var biliyor musun? 5 tane enerji şişe, 2 tane painkiller.
Oha. Gene yuvarlağın içindeyiz Apollo.
Kanki lootlayak işte bak. Diyor ki server diyor siz kazanın.
Çıkmayın. <laughs>
Siz kazanın diyor hani.
Ya bu oyun bizim kazanmamız için yapılmış Apollo. <laughs> Kabanı da giyeyim de havam olsun.
Koskoca yeri lootladı. 6 tane enerji içeceği topladım Sergen. Çantamda yer kalmadı artık enerji içeceğinden şeyden.
Kardeşim direkt 24'lü sipariş etseydin. <laughs> Niye uğraşıyorsun?
Ha, buradan da sponsorumuz olan Red Bull'a.
Keşke.
Şaka yapıyorum. Red Bull sponsorumuz değil. Aha.
Red Bull içmeyin. <laughs>
Kompansatör keskin nişancı tüfeği için Sergen. Aa AK. Ver.
Güzel.
Bunları verme ya, ben kullanmam AK'yi.
Bu ne? Çelik gerek. Oğlum benim de yerim bitmiş lan. <clears throat> Boğazımda bir gıcık var. Öyle çok gıcık yani.
Ne diyorsun?
Tam gıcık yani. Oğlum 28 kişi kaldı. <laughs> Biz ne yaparız biz?
Kanki biz kazanak.
Koca 100 kişiden 28 kişi kaldı ve biz hala bir adam. Oy. Baba Terminator. Baba Terminator üst seviye kask, üst seviye çelik yelek Apollo.
Ne?
Bu oyun şu an bizim kazanmamız için yapılmış bir oyun.
Helal olsun.
Yapımcısıyla konuştum. Bizi öldürmeyecekler.
Aha ikinci başlar.
Görünmeziz biz şu an.
Aha. Sana 8x buldum karşım. Hadi iyi.
Ay. Apollo çatıdan mı kapışsak lan acaba? Ne diyorsun? Çatıdan.
Çatıya geçeriz kanki. Ben kapıyı tutarım. Sen aşağıdan gelenleri tutarsın hadi.
Ben şu tavayı da götüme alacağım. Götümü korusun. Mermi seker belki.
İçimizi korusun.
Terminator Şakir abiyim ben şu an.
Kanki.
Turp gibiyim turp. Lan pi orkes morkes. Allah Allah.
Oğlum silahın bir susturucusu kaldı ya.
Harbiden ha. Şş, Apollo.
Oğlum sana 8x getiriyorum Sergen. Sen yok edeceğim birazdan.
Ortadaki ev, o evin çatısı var mı lan? Yoktu herhalde.
Bu evin mi? Bu evin yok da bunun bir yanındakinin var. Benim arkamdaki.
Ha, oraya mı geçelim?
İçelim, sıkıntı yok.
Map'e bakalım. Hala daha duruyor. Böyle 28 kişi kaldı zaten. Biz oynamasak da olur herhalde. Çıkalım mı?
Biz kazanırız lan bu maçı. Biz salağız, biz bu maçta kazanamayız. Görün şimdi. Birazdan taktiği ekmek edeceğim ben hepsini.
Orayı sen lootladın mı?
Lootluyorum şu an.
Hayır, yanındaki yeri. Çatısı o.
Lootladım oraları. Ben 3 tane ev lootladım. Bu 3. ev.
Ya oğlum nasıl bir sapıksın ya. Gel şuraya da bana 8x ver. Ben biraz adam keseceğim.
Ya hatun bir dur arama ya. Gözünü seveyim ya. Diyodayım ya. Telefon düşürdüm.
Yavaş.
Telefon parça parça oldu. Ha buranın çatısı varmış lan.
Ya Apollo ya sen nasıl info veriyorsun?
Aha. Git. Sanki ben bilmiyorum. Yok diye biliyorum.
Şimdi ben bir keskin nişancı olaraktan etrafı kesmek.
Sergen bak sana bulduğum taktiği göstereyim mi kanki bak. Evin çatısından hızlı nasıl inilir? Beni izle kanki bak.
Ya salak orası zaten iki katlı.
En başta arkadaşlar.
<laughs> Salak.
Atlayayım. Aha düştüm.
Oradan direkt atlasan da canın azalmaz zaten.
Hı? Olsun kanki. Hop. Orayı lootlamadım ben ha Sergen. O evi. Lootlamış da olabilirim bilemiyorum.
Nasıl lootlamışsın oğlum? Gıcır gıcır de. Her yere açık.
Çok fazla lootladım. Şurayı da lootlayayım geliyorum.
Yeter artık. Hayır oğlum yeter, gel şuraya ya. <laughs> Allah'ım çocuk nasıl bir aç ya.
Sergen çok belki burada şey bulacağız. Ha bak buldum.
Ne bulacağım?
Ne buldum? M416 buldum. Şaki şeyden biz.
Hakkı.
Küçük olanı.
Bana lazım değil oğlum. Benim her şeyim tamam. Ben okey. 3 seviye kask, 3 seviye çelik yeleğim var benim.
Sanki ben de okeyim ama hani olsa da olurum ben yani böyle.
Ben adam arıyorum da. Yolda koşan moşan da yok ya. Bu millet nerede ya? Al işte yuvarlak bir solumuza kapandı Apollo ya. Yürü gidek ya.
Değil mi lan?
Gerçi bizim bug'imiz vardı değil mi lan?
Hadi gidelim gel.
Anam canım nasıl azaldı benim oradan ya.
Ne vardı?
Alt tarafı ikinci kattan.
3 katlı ev.
Alt tarafı iki katlı binadan atladım yani.
Ha.
Basıyorum Red Bull'u ya. Zaten bol var.
Bug'imiz var bizim.
Gel lan Red Bull at bana.
Red Bull var oğlum.
Bir dakika.
Keskin nişancı şeyini de al.
Bir dakika.
Çocuk hala yemek yiyor ya.
Şunu al.
Sen nasıl bir Somali'lisin?
Şunu al. Şunu al.
<clears throat> Şimdi. Şunu ver.
Şunları al.
Nasıl yerim yok ya?
Şunu al.
Allah'ım. Kolayı at. Ver.
Şunu al.
Ver.
Oradan sana bir sürü şey bıraktım.
Şundan bir 10 tane salla. Yerim kalmamış oğlum ya, alamıyorum. Alabiliyorsak bir 5 tanesini alak. 5 lan 5. Sayıyla 5. Oğlum 5 diyorum da 5. Nasıl bir ya? Bir tane alabiliyorum. Ya oğlum yapma şunu, yeme bir şey artık ya. Küfür edeceğim şimdi ha.
Ne demek yeme ya? Bak burada ne var bak.
Millet senin yemek sesini mi duymak zorunda oğlum? Vuracağım şimdi K98'de kafana. Tek devam edeceğim yola.
Sanki kahvaltı yapmadım ya. Kan şekerim düştü yemin ediyorum ya.
Tamam oğlum dur artık. Adam kesiyor şu an. Buggy'yi sen şuraya koydun.
Buggy'yi boş ver oğlum. Hani alan bize kapanıyor. Şu an buggy'ye gerek yok. Bir de şehre kapanıyor. Hadi yürü gidelim.
Dur oğlum dur. Gaz başlasın öyle gidelim. Çünkü gazdan kaçmaya çalışanlar olacak.
Oradan gelmeyecekler ama arkamızdan gelecekler.
Arkamızdan gelme ihtimalleri biraz zayıf. Çünkü çok uzak orası.
Gelen olursa da ama oraya da kimse inmedi ama kanki.
8'i takayım şimdi ya. Ver bakayım 8. Şöyle bir daha doğru 8 ile bakayım ben bir. Daha kesiyorum şu an.
Ben de sen oraya keserken üniversiteye gittim ya.
Hayır oğlum salak mısın? Gel şuraya ya. Şşş. Allah Allah. Bu oyun bitti gitti, hala loot yapacağım diye uğraşıyor. Böyle mi? <laughs> Ya oğlum ben seninle niye girdim bu oyuna ya?
Kanki hayatta kalmanın altın kuralı loot'tur kanki.
Ya öyle bir şey yok ya. Bu saatten sonra adam vurmaktır ya. Oyunun amacı adam vurmak zaten.
Bir de kimse loot almasın diye.
Aha.
Kanki bak kimse loot almasın diye ne yaptım biliyor musun?
Şu dağda çatışmalar var. Abi şimdilik burada bekleyelim biz. Şu ağacın orada. Şöyle arkayı bir gözleyek. Ben bir bakayım 8x'te. Koşan giden var mı?
Gazdan koşan olur diye de. Yemeyek de.
Gazla beraber hareket edeceğiz.
Ben şöyle şimdi güven olayım. Alta basıp öyle arkayı keseceğim.
Şimdi. İlk ona girdik. Ne yaptık? Hiçbir şey. <laughs>
Kanki bak. Adam vurmadan birinci olalım mı Sergen?
Ne yapacağız Apollo?
Gel.
Sonuncuya ne diyeceğiz?
Bak başladı ya.
Gazdan öl mü diyeceğiz?
Yaralarız kanki. Yere düşer. Gazın içinde kala kala ölür yani. Öldürmeyiz yani. Sonuç olarak gaz öldürür.
Sıfır kille nasıl adam? <laughs> O nasıl oynanılır? <clears throat> Bir dahaki delik nereye kapanacak acaba? Şehre kapanmaz bence ya.
Gel gel. Gel benimle gel.
Bizim tarafımıza kapanacak. Oğlum bir dur ya. Gene loot'a gidiyor çocuk. Oğlum sen sapık mısın ya?
Loot'a gitmiyorum. Şu evi bekleyin ki evde duralım hani.
Tahmin ettiğim gibi ortalama.
Evdeyiz zaten, burası kulübe. Buranın da loot'u yok. Ha, kar 98 askısı gel. Bak bak nasıl geliyor aç köpek gibi.
Oğlum deli gibi şey var ya. Nerede lan?
Şaka yapıyordum.
Ya oğlum ne kadar komiksin ya. Benim
Şu var kanki, işine yararsa. Gel gel.
çantada yerim kalmadı. Ney?
Şu atıyorum yere.
Hayır oğlum. Aha aha dağda kapışıyorlar. <clears throat> Gel şöyle gel sen.
Aha, biz 4x mi? Ha, çatışmayacağız yani kanki. Tryhard seri maçımız herhalde.
<laughs> Valla gaz, bu gazlar vurur yani. Gazlar deler yani. Bu gaz adamı deler yahu. Biz bu evleri lootladık ama ve lakin adam pusmuş olabilir mi? Ben AK ile gezeceğim yani, ne olur ne olmaz.
Ölüyorum Sergi. Gıcık yaptı patatesler.
Geber Allah'ın canı. Sığır gibi videoda yemek yersen az bile sana. Allah'ın Somalili açı.
Ay. Bu arada arkadaşlar bugün yayındayız.
Aç.
<clears throat> La sesim gitti, konuşamıyorum Sergi.
Kus kus. Kus kus. Boğazından gelir işte öyle. Şerefsiz abla.
Vallahi ya. Haram mı ettiniz, ne ettiniz?
Çekme oğlum artık bunu. Aha.
Aa yiyorum bir yer, öldüm, ananı avradını. Ay yukarıda yukarıda ölüyorum. Öldüm.
Ya sen bir salaksın ya.
İnsan bir korur korur. Anam adamım ölüyor. Hiç bakmıyor etrafa. 8x var.
Oğlum ses çıkarma artık. Allah'ım ya Rabbim. Sen nasıl bir saftirik çocuksun ya. Nereden yedin?
Yukarıda kanki. Dağ tarafında. Hani SV tarafında.
Sesin duy... Oğlum ne yapıyorsun? Allah.
SV tarafında kanki.
Gözükmüyor da daldan maldan. Lan sığırı löpçük diye öldü ya.
SV'de falan yani, dikkat et.
Dörde düşürelim şunu.
Sergen ben öldüm. Sen ölme.
Tah gördüm ben.
İçindeki şeyler alabilirsin. First aid.
Şurada. La adamlar var, bir sus gari sus. First aid diyor hala ya.
Var yemeğim ya.
Olduğu yeri görüyorum ama sıkarsam çok ses çıkaracağım ya.
Ana kalkmıyor, zoom kalkmıyor. Böyle de zoom kalkmıyor, iyi mi? Ne güzel ya. Ben yerde yatarken nasıl zoom'u kaldıramıyorum? Ay, headshot'ı çarptım çocuğa.
Doğusu var onun bu arada. Doğusuna dikkat. Sis at istersen.
El bombası.
Güzel bomba. Öldür onları kaptan. Bak orada bak kaldır. Çok güzelsin kaptan.
2.
İkisi de öldü ha. İkisi de öldü. Orada orası temiz şu an kanki.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Helal olsun kaptan, intikamımı aldın. Güvenle Valhalla'ya uçabilirim kanki.
Artık yükselebilirsin.
Sizi gidi sizi.
Ya Allah'ım nasıl bir bug var burada? Daldan maldan da bir bok görmüyorum. Net nereye kapanıyor? Ay.
O ne lan?
Göremiyorum ki ağaçtan da ya.
Bizim buggy'yi çaldı önce.
Süre ne kadar? 50 saniye. Aa, Renault var lan. Renault'u alıp basıp gidebilirim de. Nerede?
Kaptan taşı bizi. Bak 10 kişi kaldı kaptan. Sen bu maçı al. Ben de seni Nusret'e götüreceğim.
Yani ne Nusret. Aha gördüm gördüm. Buna değil, buna değil. Şuna tak 8x'i. Allah kahretsin. Şerefsizler.
Sniper Ghost Warrior. Vur kanki. Aha. Arkadakini öldür lan. KS kon adamı.
Sıkamadım ya.
Bacağına niye sıkıyor? Şerefsiz seni.
Şarjörüm bitti ya. Kase atamadım ama.
Vur öldürseydin.
<laughs> Anam başlıyor, gaz başlıyor.
Yine iyi.
Renault buraya gel.
Arabaya koş. Kanki 9 kaldı kanka. Hadi Sergen, sana inanıyorum kanki.
Oğlum gaz ne biçim vuruyor?
Öldün lo. Dikkat et Sergen. Dikkatli oyna. Bu arada gaz şeye kapanıyor. Burada yer tutacaksın kanki. Yapacak bir şey yok. Yani. Yer tutup bekleyeceksin.
Yapma be! Aa! Beklemiş bile adam ya.
Yapma Volkan. Yapma Volkan. Yapma Volkan.
Ya.
Neredeyse be.
Abi gazdan ölecektim öbür türlü de ya.
Unlucky ya kanki vallahi. İyi oynadın yine. Tebrik ederim karşı.
Ya iki çocuğu iyi dövdüm de.
Ben ölmeydim daha iyi sonuç alabilirdik.
Patates gibi gittin öldün. Aa, kötü öldük ya.
Kes beni.
Neyse abi, bugünkü videoda bugünlük bu kadardı. İki adam vursak da gene fena değildi, eğlenceliydi biraz. O kadar lootla birinci olamadık. O kötü oldu.
Salağız herhalde bir şey.
Abi bilmiyorum ya. Bir de ben indiğim yerde direkt vurulmam tabi. Yapacak bir şey yok, ona yapacağım bir şey yok.
Ben merminin nereden geldiğini görmedim. Bir mermi geldi ağzına en son. Böyle yaparken ikinci mermi de geldi, öldü.
Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. See you later. Kaptan kaçar. Hadi eyvallah.